Selamlar dostlar, ben Rüzgar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Bugün neredeyiz? Sweet Bonanza'nın yanındayız. Çok güzel bir bakiyemiz var. Umarım güzel bir kar, güzel bir seyir zevki sizlere yaşatırız diyorum. Dostlar, bu sıcak günde umarım içinizi serinleten bir video, güzel bir kazanç sağlayacağız. Şöyle bir 2400 lirayla başlayalım. Şansımız, bahtımız bol olsun. Dostlar, bildiğiniz gibi de her hafta etkinliklerimiz oluyor. Çekilişlerimiz oluyor. Daha dün nakit çekilişimiz oldu, bilginiz olsun. Sizlerden ricam kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok çok mutlu olurum. Haydi Bonanzam. Güzel, devamı gelse efsane olur. Güzel muz geldi abi buraya. Bir şeyler daha verir misin? Çarpanı unutma. Çarpanı unutma oğlum buraya. Hadi lan bir çarpan. Hadi. Senin ben 118 katına çarpan atmadı. Şaka gibi ya. Şaka gibi oyunsun ya sen. Oğlum onu versen paramızın net yarısından fazlası çıkmıştı be. Devam. Devam da buranın devamı gelmez. Keşke gelse. 37 çarpanımız var. Koyar giderdik çocuğu da. İlk elden güzel bir silkeledi bize. 2400'den bir tur daha döneceğim. Ondan sonra duruma göre vitesi arttırırız abi. Güzel bir silkeledi ama. Muzlar, erikler. İndir muzu, eriği. Bir tane daha yüksek çarpan ver oğlum, bitsin olay lan. Lan bir tane daha yüksek çarpan. Lan, iki ne lan? Güzel ama güzel. Hiç fena değil. Hiç fena değil. 2242 lira. Direkt paramızı çıkardık. Ondan sonra ne gelirse zararı kapatmaya yönelik hareketler olur. Devam. Devam babacığım. Devam. Bak bir kere verince durma. Full devam. Üzümler zorlar mı? Artı 5 geldi. Güzel oldu. Artı 5'in gelmesi tatlı oldu. Hadi boş geçmeyelim. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Abi yakalayamıyoruz. Şu komboyu yakalayamıyoruz. Maviler yok. Bizim acilen combo yakalamamız lazım. Daha 5 çarpanımız var. Buranın devamı. Üzümler, karpuzlar. Karpuz, mavi. Abi karpuzla mavi gelse var ya uçuracak bizi de. Neyse devam. 500 lira daha koyduk. Kasa 3 oldu. Ufaktan bir zararımız var hala. Gideremedik. Yeşiller gelir mi? Yeşil şeker. Bir oyun gitti geldi dostlar, kusura bakmayın. Ufak bir internet sorunu. Daha full geçti zaten. Bomboş geçti. İzlemesek de olurmuş. Şöyle vitesi bir tık arttıralım. Hadi, hadi Bonanzam. Hadi oğlum. Hadi şuradan bir vurgun ya. Hadi şuradan bir vurgun. Güzel bir vurgun ya.
Lan be, tekte kalma artık. Yani ver aynen üzümler, muz. İndir karpuzları, muzları, bir şeyleri indir. Karpuzlar da geldi. Pembeler zorlamaz değil mi? Yani şöyle şeyler lazım bize ya. Devam abi, devam. Hala güzel bir kazanç yakalayamadık. 50'ler 100'ler görünmüyor hiç. Niye acaba anlamadım. Buraya ya artı 5 ver ya güzel bir çarpan ver diyecektim. Biraz erken kesti komboyu. Çok güzel. Buraya sağlam bir çarpan da lan devam etsene be. Güzel güzel hadi. Boş geçme. Maviler geldi. Karpuz, üzüm, muz her şey olur. Çarpanları unutma. Elmalar da geldi. Çarpanı unutma buraya. Lan ne olur buraya çarpan at. Abi şaka mısın? 180 katı be. Gözünü seveyim ya. 180 katına nasıl çarpan atmazsın ya? Toparlayacağız. Toparlayacağız. Böyle böyle toparlayacağız. Vitesi ufak ufak arttıra arttıra sağlam bir vurgun yapacağız. Ben inanıyorum. Sadece şu 50-100 çarpanın güzel bir yerde gelmesi lazım. Bak buraya güzel bir çarpan yakışırdı. Burası nanay. Nanay abi, buraya hiçbir şey daha gelmez. Hadi oğlum bir müdahale. Oo. Vallahi bomboş geçiyorsun. Bak buraya güzel bir çarpan hala bekliyorum. Daha yükseği. Aynen öyle. Devam. Devam. Güzel işte bu ya. Lan işte bu oğlum ya. Harbiden beklediğimiz olay bu. Harika. 2800 koyduk. Buranın devamı. Keşke devamı gelse. Tehlikeli gelecek hem de. Muzlar olur mu? Yok. 20 çarpanımız vardı da iyi. Yine buradan 300 liramızı aldık koyduk. Şu an neredeyse 50-50'yiz. Devam. Vitesini arttırdım. Güzel. Devamı. Biraz daha yüksek çarpan lazım buraya. Biraz daha yüksek bir çarpan. At buraya güzel bir çarpan oğlum. Lan hadi lan. Abi 6 çarpan da kesmesen var ya. Uçacağız gideceğiz be Bonanza. Şu 50'ler 100'ler. 50'ler ve 100'ler. Çok önemli bizim için. Bak bu kombonun devamı gelirse efsane olur. Çok iyi. Muz. Elma zorla. Elmaları zorla. Tekte kaldı elma ama hiç fena değil oğlum. 24 çarpan koyduk çocuğu 3000'e yakın tutar. Güzel. Güzel. Durma. Pembişler. Pembeler keşke biraz zorlasa pembeler. Pembeler biraz zorlasa keşke pembeler de. Yine güzel bir çarpan. 30 çarpan. Buradan da 2352 lira. Kasa 6000. Yekten yekten artıya geçtik.
Tamam. Buraya artı 5 ya da çarpan vermen lazım. Artı 5 tercih etti. Okey. Hiç problem değil. Bir artı 5 daha yakalarsak efsane olur. Bir müdahale. Çok boş geçtin. Çok boş geçtin. Hadi be. Hadi be Bonanza. Durma oğlum. Muzları indirdim buraya. Vallahi indirmedi. Bir tane muz indirmedi. Muz, karpuz, her şey olur. Artıdayız. İyiyiz, güzeliz. Devam. Şöyle bir kere sağlam verse alıp gideceğim bak. Bir kere. İkinciye harbiden gerek yok. Hadi oğlum. Güzel. Üzümler zorlar mı? Muz, mavi. Attım buraya güzel bir çarpan. Yapma be oğlum. Çok boş geçti. İnanılmaz boş geçti. Bak. Buraya yüksek bir çarpan atarsan belki toparlarız. Güzel. Güzel. Güzel oğlum. O pembeler patladığı an toparlarız abi bak. Tek turdan güzel bir çarpan da geldi. Paramızı çıkardık. Eksideydik, artıya geçtik. Erikler de geldi. Attım buraya bir tane daha yüksek çarpan. İyi, 1000 lira daha koyduk. Kasa 5000. Allah bereket versin. Son spinde. Ah be. Ah be. Lan biraz devam etse var ya efsane olacak. Güzel. Kasayı 40.000'e çıkardık. 40 bandındayız şu an. Hala o istediğimiz muazzam bir kazanç yok. Şöyle sağlam bir kazanç elde ettik mi alır giderim abi, hiç uğraşmam. Güzel, artı 5'imizi koyduk. Lan muz, lan muz. Ay, devam. Devam, devam, devam. Pembeler de geldi. At buraya bir çarpan daha. At buraya bir çarpan daha. Adamsın sen. Kalpler pembeler 16 çarpan. Bak 9000'i koyduk aslanım benim be. Lan beklemiyordum be. Harbiden beklemiyordum. Aslansın sen aslan. Koçum benim. Koyduk çocuğu sonunda. Devam be. Hadi oğlum. Kalp pembe ve güzel bir çarpanla bizi uçurdun. Oh lan. Devam eder mi burası? Çok güzel çarpan vardı. Çok iyi çarpan vardı. Karpuzlarla erikler daha gelseydi. Hadi şöyle kasamızı biraz daha arttıralım. Şöyle 10-15 bandına çıkartalım. Haydi oğlum. Güzel. Ya artı 5 ver ya çarpan ver buraya. Hiçbirini vermedi. Buraya ne verirsin? Çok boş geçti. 10.000'i verdim al git diyor.
Tek turdan 10.000'i verdim, al git diyor. Abi alır giderim. 35-36 ile girdik. Kısa günün karı yaklaşık 10 dakika içerisinde 10.000 lira. Abi neyin kötüsü? Yani kimse kimseye vermez bunu. Dostlar, her hafta etkinliklerimiz oluyor. Hafta sonlarındaki çekilişlerimiz oluyor. Dün hatta yaptık, gerçekleştirdik. Sizlerden ricam Telegram adresimize buyurun gelin. Aşağıda Heylink'te adresimize ulaşabilirsiniz. Ve kanalıma da abone olup bildirimleri açarsanız çok çok mutlu olurum. Bugünlük benlik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.